Sesli Masal Dünyası'ndan herkese merhaba. En sevilen çocuk kitaplarını okuduğumuz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. Bugün sizler için bir kabuğu paylaşmayı okuyacağız. Bak, yengeçe bak. Sırtında yok kabuğu da. Yan yan koşuyor deniz kıyısında. Tak tak tak. Açmam sana kapıyı, hiç bekleme. Paylaşamazsın kabuğumu benimle. Benimle de, benimle de, benimle de. Bak, martıya bak. Geliyor açmış gagasını. Koş saklan yengeç, kurtar hayatını. Oh, nihayet buldu boş bir kabuk şu su birikintisinde. Acele et yengeç, seyirt haydi, çabuk sıvış içine. Sağ salim kurtuldu yengeç sonunda. Şimdi yaz güneşinin altında. Geziniyor kayalarla çevrili su birikintisinde. Tek kişilik güzel evinin içinde. Bak, kabarcığa bak. Parlak, mor bir kabarcık. Nedir acaba bu yuvarlak şey? Her kimsen çek git buradan kabarcık. Kabuğumu paylaşamazsın benimle. Kabarcık değilim, deniz gülüyüm ben, anlasana. Lütfen izin ver, kabuğunu seninle paylaşayım. Hem belki yardımım da dokunur sana. Haydi dolaşalım biraz, yiyecek bir şeyler bakalım. Bak, bir balık geliyor. Açılmış ağzı, parlıyor keskin dişleri. Oh, taze yengeç, buldum akşam yemeğimi. Uzattı dokunaçlarını deniz gülü, tıpkı bir şimşek gibi. Tam burnundan sokuldu saldırgan balık, geldiği gibi gitti. Mavi gökyüzünün altında aynı kabuğu paylaşan iki arkadaş. Oynuyorlar kayalarla çevrili su birikintisinde, iki kişilik güzel evlerinin içinde. Bak, şu fırça gibi şeye bak. İçeri girmeye çalışıyor. Bu ne velvele, yerinde duramıyor. Her kimsen çek git buradan fırça. Kabuğumuzu paylaşamazsın bizimle. Fırça değilim, tüplü kurt benim adım. Çevreye böyle duyarsız olmayın. İçeri gireyim, bırakın. İyi anlarım ev işlerinden. Hem de severim. Nerede çöp görsem emer yok ederim. Tertemiz tutarım kabuğun içini, her yeri silerim. Işıl ışıl denizin kıyısında aynı kabuğu paylaşan üç arkadaş şamata yaptılar kayalarla çevrili su birikintisinde. Üç kişilik güzel evlerinin içinde.
Bak, ama bak nasıl da büyüdüler. Kabuk küçük geliyor artık onlara. Çok ağırlaştınız dedi yengeç. Artık sizi taşımaktan bıktım. Vakti geldi kendinize yeni bir taksi bulmanın. Bak sen dedi kabarcık. Bu ne nankörlük böyle. Köle gibi çalıştım ben burada. Kaçırdım saldırgan balıkları. Madem budur karşılığı, kalacak değilim yanında. Durun, barışın diye bağırdı fırça. Ama duyan olmadı onu. Diğer ikisi ayrılıp birbirinden koptu. Kabarcık boş bir dondurma kabı buldu. Yengeç güzel bir kağıt bardağa kuruldu. Yengeç bardakta, kabarcık kapta. İkisi de sözüm ona çok mutluydu. Ama zavallı fırça ikisine de koşuyor, iki kat çalışıyordu. Ve biliyordu ikisinin de aslında yalnız ve üzgün olduğunu. Bak, fırtınaya bak. Korkunç bir fırtına. Gökler yarıldı, şimşekler çaktı gece boyunca. Evlerin ikisi de ezildi çarpıp kayalara. Ne kötü, ne üzücü bir manzara. Ama bak, kabuğa bak. Ne güzel bir kabuk. Yengeç ve kabarcık baka kalıyorlar. Sesleri çıkmıyor çünkü utanıyorlar. Gurur ağır basıyor. Paylaşalım diyemiyorlar. Dinle, şu sesi dinle. Bir kafa uzanıyor köpüklerin yıkadığı boş şeytan minaresinden. İşte bitirdim temizliği, evimiz hazır diyor. Haydi buyurun, birlikte geçin eşikten. Aynı kabuğu paylaşan üç arkadaş mutlu. Çünkü mutlu olur iyi ev arkadaşları. Bir roket gibi dolaşıyor kayalarla çevrili su birikintisinde, üç kişilik güzel evlerinin içinde.